Merhaba arkadaşlar, OyunaGelmeBro kanalıma hoş geldiniz. Macera kaldığı yerden devam ediyor. beşinci bölümü Metal Gear Solid Phantom Pain arkadaşlar. Online savaşı yapacağız. Ee, birazdan düşman sahalarına gireceğiz arkadaşlar, Mata base'lerine. Onlara savaş açacağız. Bakalım sonuç ne olacak, ben de merak ediyorum. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Oyun başlasın.
Successfully sneak your way into the heart of the rival P F's F O B, and you can capture staff from them. I'll be looking forward to meeting the new recruits, boss.
Be careful down there, boss.
Evet arkadaşlar, düşman sahalarına girdik. Şimdi görünmeden düşmanları bir bir öldüreceğiz. Hiçbir yerde de asker görünmüyor arkadaşlar. Öyle derken askerin birisi bizi bir yerden gördü arkadaşlar. Oo. Çok kötü oldu. Gel buraya. Evet arkadaşlar, iki tane askeri eledik. Evet, bir tanesi de burada. Evet. Gerçekten çok kötü açıya yakalandık. Evet arkadaşlar, hepsini indirdik. Ama tahminimce bir asker daha olması lazım arkadaşlar. Yani şöyle bir bakmam lazım. Evet. Bir asker daha var gördüğünüz gibi. O askeri de, evet, onu da indirdik.
Tahminimce bütün askerleri sildik, süpürdük burada. Şimdi tabii ki sis geldi. Hemen gözlüğümüzü takalım. Ve gözlük de fayda etmiyor bu arada. Ama yine de az da olsa görebiliyoruz. Hiçbir asker görünmüyor arkadaşlar. İşte evet, evet. Malzemeleri almamız şart. Gerçekten arkadaşlar askerler iyi saklanıyor. Yani bir de sisten dolayı sisten dolayı da hiçbir şey göremiyorum. Yani sisin geçmesini beklemek istiyorum ama gördüğünüz gibi de geçiyor da. Ama yani burada beklemenin de bir anlamı yok. Evet, askerin bir tanesi yukarıda yürüyor ama tam göremiyorum. Onun için her kötü ihtimale karşı bu haptan alayım. Tabii ki yakalanmamak çok önemli. Evet, bunu hemen kendi matabase'imize göndermemiz lazım arkadaşlar. Dikkatlice görünmeden ee, ne buluyorsak göndermemiz lazım. Ama işte gördüğünüz gibi askerin bir tanesi, elim titriyor. Arkadaşlar oyunun heyecanına kapıldım. Çok yakından ve bu silahla gerçekten yani Bunları almamın nedeni e, kardeşlerim, bunlar size para olarak dönüyor. E, kendi matabase'inize de ekleyebiliyorsunuz. E, yani almakta fayda var bence. Yani ben her e, oynadığımda bunları alıyorum tabii, bırakmıyorum. Çünkü niye bırakayım yani, sonuçta satabileceğim bir şey. E, oyunun kuralı da aslında bu arkadaşlar. Ne varsa alıp kendi matabase'inize göndermek. Ve şimdi yavaştan yavaştan yukarıya çıkmamız lazım. Bu oyunun özelliği arkadaşlar, böyle eğilip giderseniz e, fazla dikkat çekmiyorsunuz. Ama koşarsanız ki tabii ki o zaman rakip sizi duyuyor. Ve bakıyorum. Oo, asker. Asker yanımdaymış arkadaşlar ya. Gerçekten görmedim yani. Evet, bir asker de burada. Şöyle kafasını alalım. Ve silahımızı değiştirelim. Tahminimce artık geri kalan askerler yukarıda olması lazım. Tabi buradan daha yukarıya çıkılıyor mu? Bir de o var tabi. Evet, çıkmaz yol. Belliydi zaten buranın çıkmaz yol olduğu. İşte boş boşuna gidiyoruz. Ben bildiğim yoldan gideceğim arkadaşlar.
Evet. Son kez. Asker. Uuu, iki asker var. Bu şimdi çok kötü oldu benim için. İki asker. O bir tanesi de aşağıdaymış. Oo, bu bağırarak çok kötü yaptı.
C P, C P, this is Zulu one. I just witnessed an attack.
Sen çok konuşuyorsun. Oo.
C P, this is Delta four. Just got shot out of nowhere. No gunfire heard. Must have a suppressor. Over.
Arkadaşlar omuzundan vurdum, ölmedi.
Understood. All units on alert. The enemy's hiding somewhere. Find them. Out.
Evet. Ne olur ne olmaz mermimizi dolduralım. Tetikte olalım her zaman. Gelmişken şunu da alalım ya. Evet. Güzel bir yerde pusuya yattım. Bakalım asker nerede? Ya, o asker aşağıda ya. O bizi... O bir tanesi gelmiş. Gelin gelin. Hepiniz gelin. Karşınızda sizin özel yetişmiş Bordo Bereli var. Al gösteriyorum kendimi. O bir tane daha geliyor ama bu yukarıya çıkmaz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da hallettik. Tabii bunu da yollayalım artık ya.
Arkadaşlar final kapısı burada. Yani anlayacağınız e, oyunu kazandık. Ama bir ses daha duyuyorum. Ya da bana öyle geliyor. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şayet beğendiyseniz arkadaşlar beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalımın büyümesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğinizden dolayı hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Eyvallah. Eyvallah.
Infiltration successful.